Hilal sen aklında soru işareti falan kalmadı değil mi?
Hayır. Ne soru işareti kalabilir ki?
Sen de haklısın. Oğlum öyle götlü kalp olur mu lan? Melis. Neyse. İyi tamam, ben seni eve bırakıyorum o zaman.
İşin mi var sen? Niye eve bırakıyorsun hemen?
Ha, kahveye gideceğim ya çocuklarla görüşmek için.
Kahveye.
Ha.
Peki.
Gelirim ya, yarım saate falan şey yaparım yani. Maydanoz da alırım eve.
Gerek yok, ben aldım zaten hepsini. Kendi arabamda kaldı sadece.
He. İyi tamam, ben seni burada indireyim o zaman. Dur yokuş çıkarmayayım da.
Acelesi mi bakıyorum ya?
Yok ya hayır, evin girişi ya.
Hı hı. Hı hı. Öyledir eminim.
Tribi de çekilmiyor ki kardeş. İyi görüşürüz o zaman.
Hoşça kal.
Bay bay. Tamam. Asel'den kurtulduk. Ecrin denen kişinin bir gönlünü alalım beyler değil mi? Lan dua edelim de o Ecrin miydi neydi ismi karının? O kaçmasın çünkü onu kaçırmayalım. Asel'i aldatacağız şimdi. Umarım oradadır ya, ben o kadar söyleyeyim. Arabasız bıraktık onu çünkü. Abazapolitan sırf karı kaçırmamak için non-RP driving yapıyor. Oha yuh, böyle şey olmaz. Dislike amanin dislike. Aha burada. Hanımefendi merhaba. Tanıyamamış olabilirsiniz biraz. Kıyafet değiştirdim de. Ben şey var ya hani bir tartıştınız hanımefendiyle.
Sen az önceki çocuksun. Dur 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 dur. Nerede senin eşin?
Şöyle bir yok eş bak o konuyu anlatacağım ben. İstersen arabada konuşalım, istersen başka yerde ama hani bana hak verirsin diye düşünüyorum konuşunca.
Aracına bineceğimi nereden çıkardın? Ne anlatacaksan anlat burada.
Tofaşları severim dedin ya.
Ama seni sevmedim.
Alright. Sıkıntı yok. Eren Kansız teşekkürler. Ya bak şimdi olay şöyle. Bu benim saplantılım yani nasıl desem. Zamanında akıl hastanesinde falan yatmış. Ailesinden abisi var bunun. Çok da sever sayarım. Hani evim yoktu. Onun evinde kalıyordum öyle söyleyeyim. Şimdi psikolojik rahatsızlıklar olduğu için bana şimdi dediler ki işte hani sana tutulmuş. Üzülünce de bu sefer hastalığı ilerliyor. Sen işte bunu sevsen de sevmesen de yan yana olsanız falan. Ben de bir şey demedim şimdi. O kadar ekmeğini yemişiz adamların. Evlerine girmişiz. Yeri geldi uyumuşuz kalmışız. Yoksa hani şimdi aynı şey şimdi senin olduğunu varsayalım. Öyle bir hastalığın olsa ben yine abin olsa o kadar sevsem saysam ona da bunu yapmak zorundayım. Bu benim insanlık vazifem.
Yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuş.
Yani tamam borçlu olabilirsin abisine. Ama ne kadar doğru bu yaptığın?
Ya tamam yaptığım doğru yanlış ama
Sonuçta kızın duygularıyla oynuyorsun.
duygularıyla mı oynuyorum? Kız benimle olmadığı zaman psikolojik hastalığı
Tabii ki bak sana saplantılı tamam anladım orasını ama onunla ilgilendiğinde daha çok umutlanmaz mı?
ilgilenmediğim zaman hastalığı ilerliyor. Kendini öldürmeye falan çalıştı kaç kere.
Ay, ne diyebilirim ki? Yani seni de anlamaya çalışıyorum fakat doğru bulmuyorum.
Ben özrümü kabul ettirmek için size bir kahve ısmarlasam. Şu konuları baştan konuşsak. Çünkü cidden ben orada onu yapmak zorundaydım. Yaparken de içim cız etti ama kendimi sizin yerinize koydum.
Cız mı etti?
Evet, çıt pıt oldu kalbim.
Yani arkadan el kol hareketi yapıyordunuz ama.
Zorundaydım dediğim gibi.
<laughs> Beynin basıyor mu buna? Bunun ne gibi zorunluluğu olabilir ki? Zaten kızın yanındasın.
Onu destekliyor gibi gözükmem lazım.
Kahve içip bunu detaylı konuşalım.
Tamam. Şu çok sevdiğin Tofaş'a binebiliriz, ne dersin? Orijinal ha, değişensiz. Kemerin de bağlı da. Senin gibi bir güzelliğe bir şey olmasın. Bak bak, yüzde vermiyor, cevap da vermiyor beyler. O muhabbetin hala şeyinde yani.
Tamamdır bu, yani bu durum devam ediyor. Şu an çok üzüldüm ya.
Hani evet.
Demedim.
Hatta ben onu tam burada, yok pardon. Şu ilerideydi, bir dakika. Ferrari'si vardı onun. Tam burada gasp edeceklerdi onu bıçakla. Ya burada kurtardık onu. Öyle tanıştık yani, bir 4-5 ay falan oldu.
Öyle tanıştık yani
Allah korusun.
falan oldu.
Kötü bir durum ya. Herkesin başına gelmiyor bu.
Senin başına da gelmesin zaten.
Tamam.
Maşallah.
Ya bu kargocular çıldırmış kargoyu yetiştireceğim diye. Baksana adam yan yan gidiyor. Helal olsun, işine ne kadar aşık bir adam.
Hayran kaldım.
Ben de işime aşığımdır. Mesleğimi biliyor muydun sen benim?
Hayır.
Ben Tofaş tamircisiyim.
Anladım.
Bak şu arkadaki Tofaş da benim yapımım.
Fakat bu tarz cümlelere etkilenmiyorum.
Tofaş da benim yapım.
Olanlardan sonra da bunlar beni pek etkilemez.
Bunu etkilenmen için söylemedim ki. Gerçekleri konuşuyoruz.
Öyle gelmedi.
Neyse ne. Bence de mekan çok hoş değil mi?
Bayağı iyi.
Evet. Ne içersin?
Parlamak istersen o. Sen ne içiyorsan bana da aynısından alabilirsin.
Tamam. <laughs> Menüye bakılır. Lan bunların isimleri nasıl söyleniyor ya? Şunu alalım. Hanımefendi biz iki tane Şakın Swiss Tea alabilir miyiz? Şakın Sivi...
Öyle bir şey mi varmış?
Ha yeni çıkmış. Doğuya has özel tatlarla.
Hmm.
O yüzden şakın yani.
Doğu'nun damak tadı ya benlik değil aslında. Daha soft bir şeyler içebiliriz diye düşünüyorum.
He.
Çünkü çok ağır oluyor.
Karamel macchiato var. Kolay içim.
Fazla şekerli.
Hay. Iced Passion Tango Tea var.
İçimdeki sanat aşkını öldürdün amcık. İçimdeki sanatı öldürdün amcık.
Olur mu?
Ha?
Şey, Iced Passion Tango Tea mi ne?
Bence biz sade bir kahve alalım.
Ha, olur.
Bunda hemfikir miyiz?
Olur olur. Iced Miced onlar hiç bize göre değil.
Yani direkt biz iki tane ekspres alalım. Dışarıda oturup içelim.
Ya burada şimdi yanlış anlama. Hani adımlı bir kadın olduğunuz için birisi ters bir şey söyler falan ben hoş karşılayamam. Güzel bir yer var bildiğim, oraya geçelim. Manzara olarak.
Olabilir.
Tamam, ben kahveleri aldım. Ecrin kaç yaşındasın? Ne iş yapıyorsun? Nelerle uğraşırsın?
Ben 22 yaşındayım.
Nelerle uğraşıyorsun?
Yani şu an okuyorum.
Aa, hangi bölüm?
Ben hemşirelik okuyorum.
Oo, ne kadar güzel hemşirelik. Şey böyle değil mi?
Siz
Şey böyle.
Hayat hayat falan kurtarıyorsundur ya damar yolu falan.
efendim? Çok cerrahi operasyona girmesem de bir hemşirenin yaptığı her şeyi yapabilirim.
Ha, Ha,
Atıyorum bir taraflarınızdan kan alabilirim.
Nereden mesela?
Kolunuzdan atıyorum, bileğinizden.
Ha, kol bilek okey. Yani kol bilek sıkıntı yok.
Yani şu an staj görmüyorum.
Aa, kahveleri almadım pardon. Kahve poşetini alır dedik. Şöyle kahvesini de verelim. Vay be, demek kan alabiliyorsun Ecrin.
Var.
Vay be. Keşke ben de kan alabilsem.
Harcı değil ya.
Belki iğneyle alamam ama gönlünü alabilirim.
Konuşmak gerekirse bu romanından etkilendim. Fakat yani az önceki kızın olayını atlatamıyorum bir türlü.
Ya evet, zor. Herkes her zaman böyle şeylerle karşılaşmıyor ama hani bu duruma ne ben bir şey diyebiliyorum ne başkası. Farukçum canımsın.
Hiç abisiyle bu konu hakkında konuşmayı denediniz mi?
Tabii ki kaç kere konuştuk. Psikiyatriste gittik. Hastaneye yatmayı reddediyor zaten. Hani stres yaptığı zaman beyninde tümör var. O tümör gereksiz bir şekilde büyümeye devam ediyor.
Anladım.
Biz de son çare ne isterse onu yapıyoruz.
Seni çok iyi anlıyorum fakat yani dediğim gibi etkilenmemek mümkün değil.
Evet, fakat
Neyse konuyu kapatalım istersen.
evet haklısın. Senden bir ricam var. Şöyle biraz soluma doğru gelebilir misin? Çünkü sen ve Ay aynı portredeyken Ay'dan nefret etmeye başlıyorum da.
<laughs> Tabii ki.
Ulan ne kadar yavşak bir politan ya. Teşekkür ederim. Hani beğendiğim şeyi bana nefret ettireceksin.
Yo yo, sıkıntı yok. Sen nereliydin bu arada?
Aslen Türkiye fakat yıllardır burada yaşıyorum. Danimarka'dan buraya göçtük. Şimdi de buradayız.
Peki bu Tofaş aşkının dışında neler yapıyorsun?
Tofaş aşkının dışında Tofaş'a verdiğim değerin daha fazlasını hak edecek birisini arıyordum.
Dım
Hı hı. Yani hem anlayışlı, hem Tofaş seven, hem de bazı durumlara olgunlukla cevap verebilen.
yani. Tam şartları yapacak bir şey yok. Herkesin yani her şeyi görmese bile anlayışla karşılaması gerekiyor.
Yani bunun olgunluğunda olman çok güzel.
Birçok sıkıntılar yaşadım, sizi anlayabiliyorum.
Aa, ne tür bir sıkıntı mesela?
Şöyle söyleyeyim, biz 10 kardeşiz.
He,
Yani evde mutlaka tartışmalar çıkıyordu. Abilerim, kız kardeşlerim. Anlaşamıyorduk. O yüzden buraya geldim zaten.
ka- kaç abi var?
Abim var.
Kaç?
Dört.
He, anladım. E iyi, en azından hani sıkılmazsın değil mi yani? Şey kardeş varken. Abi dört tane.
Korumacılar beni çok sıkıyorlardı.
Yok ben karşıyım o tür şeylere. Hani her kadının bir özgürlüğü var.
Tabii ki ama ben Adanalıyım.
Adana mı? Abiler Adanalı mı? Soy ismin neydi hiç sormadım.
Karayel.
Siktir. Ha şey Adana'da Karayel aşireti falan mısınız peki?
Aşiret demeyelim de ailesi biraz büyük bir ailedir.
Evet evet.
Tanınırız yani.
Haberim var da çünkü o soy isimden. Hani birazcık.
Anladım.
Ama sorun değil. Sonuçta biz Adana'da değiliz, değil mi? <laughs> Yani olmayan
Tabii ki. İstersen bir ara gezmeye götürürüm seni.
Ha yok yok, gerek yok. Ben şey çok gezdiğim için artık Adana artık şey yani. Biraz daha soğuk iklim arıyor insan. Kahveni şekerli mi içiyorsun?
Aslında kahveyi şekersiz severim.
Ama o dudakları deyince çok şekerli olacak.
Bu kadar mükemmel olursan böyle şeylere gerek kalmıyor.
Evet, bak bu konuda sana katılıyorum.
Yapacak bir şey yok. Katılman gerek zaten.
Samimi olduğun kadar iddialısın da Ecil'in.
Yapacak bir şey yok. Allah vergisi diyoruz.
Severiz.
Severiz. <laughs> Biraz sen kendinden bahset.
Ben 24 yaşındayım ya. Kendi galerim vardı, kapattım. Şimdilik sadece Tofaş tamir ediyorum. Hani çok fazla tamir edenim yok.
Neden kapattın?
Zorunda kaldım diyebilirim. Biraz gayrimeşru olaylar yaşandı da.
Oo, geçmiş olsun.
Şimdilik böyleyim. Beladan uzak. Araba tamir ediyorum yani. Kazancım az da olsa çok da olsa fark etmiyor. Çünkü zamanında büyük bir para koydum. Paraya ihtiyacım yok diyebilirim yani.
Biraz sen kendi ailenden bahsetmek ister misin? Benimkinin konusu açılınca seni de merak ettim.
Aile olarak aslında baba yok. Hani anneyi de pek fazla tanımıyorum. Sokakta büyüdüğümüz için buralara kadar kendimiz geldik.
Aa, çok pardon. Hani kötü hissetmeni istemezdim.
Ha yok, sorun değil ya yani. Alıştım artık.
Bir şey soracağım. Çok merak ediyordum ama
Evet.
o rahatsız olan kız arkadaşın maydanoz demişti yanlış hatırlamıyorsam.
Evet demişti maydanoz.
Onu çok merak ediyorum. O konudan sonra zaten kızı ciddiye alamadım pek. Hani rahatsız olduğunu orada anlamıştım aslında.
Ya biz bir ara firariydik de evde maydanoz kalmıştı sadece. Dedim yani bir şey bulamazsak maydanozu ekmeğin arasına koyup yiyeceğiz kızım dedim yani bu. Ne? Her zaman paramız çok olacak diye bir şey yok. Ondan sonra da o maydanoz muhabbeti oradan geliyor yani. Tutulmuş maydanoza, maydanoz alıyor. Eski günleri hatırlamak için.
Anladım.
Olay oradan ibaret. Yani Ecil'im bak,
Ya yazık ya, kıyamam.
olur da yanımda Asel varken karşılaşırsak bu tür durum yaşanabilir. Orada beni ciddiye alma. Hani ben
Yo yo, sıkıntı yok. Onun zaten böyle bir rahatsızlığı varsa eminim ki herkes olur. O yüzden tanımamazlıktan gelebilirim.
evet yani bu görüşmemizi de bilmemesi gerekiyor hani. Belki de ileride daha farklı şeyler yaşarız. O yüzden hani bir nevi beyaz yalan.
Gizli saklı işler ne kadar hoşuma gitmese de yani sonuçta kızın durumu buysa okey, benim için sıkıntı yok.
İşin tadı böyle çıkıyor Ecil.
Gayet anlayışlıyım gayet.
İyi peki o zaman saat biraz geç oldu. Ben seni evine bırakayım. Adanalı abilerin merak ederse yanında kim var dediğinde beni kötü bilmesinler.
Abilerim pek bir söz konusu olamayacak kadar şu an benimle alakadar değiller.
Olsun, sen 4 tane dedin yani.
Yani o yüzden sıkıntı etmene gerek yok.
O sayı adama.
Dediğim gibi aramız kötü. Onlar beni tanımaz, ben onları tanımam yani şu an gelseler.
Ha, o zaman çok iyi yani. O zaman hiçbir problem yok. Tanımaması benim açımdan daha iyi.
Nasıl yani?
Yani şimdi yani
Bir gerildin sanki sen.
ya yok gerilmek değil hani ne bileyim. Garip şeyler ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya gerilmedik tabii canım hani. Yarın bugün bir şey olsa abin yani bir şey yapsam ben kendimi kötü hissedeceğim.
Bir şey diyemeyeceğim.
Neyse böyle tatsız konuları açarak birbirimizi hiç üzmeyelim Ecrin'cim.
Aynen öyle. Neyse kalkalım istersen.
Kalkalım.
Bir de içmedim, araya gitti ama kusura bakma.
Kalkalım. Ya sorun değil, sen iste ben sana her zaman ısmarlarım. İyi iyi beyler, muhabbeti çözdük.
Nerede yaşıyorsun? Ne taraflarda oturuyorsun daha doğrusu?
Ben bu Holland tarafındayım. Bir malikanem var.
Oo,
Evet hani Tofaş falan tamir ediyorum ama dediğim gibi paraya pek ihtiyacı olan birisi değilim. Sen nerede oturuyordun?
Etiler'de oturuyorum.
Etiler. Nezih semttir.
Hı hı.
Tek mi yaşıyorsun peki evde? Yani
Evet.
aa çok iyi yani şey kendi evini çekip çevirebilen kadınlara her zaman hastayımdır o yüzden.
Bir kişi zaten kendine yetebilmeli ki başkalarına da yetsin.
Tabii misal ben.
<laughs>
Ya ben herkese yeterim o konuda sıkıntı yok da elden geldiği kadar uğraşıyoruz. Tam olarak nerede evin?
İleriki sokaktan sola dön.
Buradan galiba.
Evet, burası.
Burası mı?
Evet, teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim Ecrin, böyle tanışmak istemezdim ama en azından daha güzel yarınlara umuden
Aynen. Çok ileri gitmek istemiyorum ama bana telefon numaranı verir misin?
telefon numarası vereyim.
Söyle.
736 742.
Hı hı. Her şey için tekrar teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak.
Rica ederim.
Kızla da biraz hani dedin hani beni şey yapma falan filan mazur gör dedin ama bir psikoloğa görünmenizi tavsiye ederim.
Evet evet öyle şeyler yapacağız. Tamam, görüşmek üzere. Tamamdır beyler. Şimdiki önceliğimiz Alfa'da Asel'le Ecrin'i yan yana getirmemek veya hani dikkatli olmak. Çünkü aldattığımızı öğrenirse abisi bizi çizer. Bu da bir gerçek. <laughs> O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.